Herkese merhaba, ben Nağni. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sıfırdan makyaj yapıyoruz video serisinde kaşları konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi kaşla alakalı sorulan bütün soruları e, defterime not aldım. Onlarla beraber başlayacağız ve ufak ufak ilerleyeceğiz. Şimdi öncelikle makyajımı yaptım. Bugün sadece kaş konuşacağız. E, biliyorsunuz kaşlar e, suratımızdaki en önemli bizim ifademizi belirleyen e, görevleri olan <laughs> şeyler, fıtı fıtılar. E, makyajımı yaptım. Size şu an önce bir makyaj, mak-, full makyaj varken, yani yarı full diyelim, e, kaşları boyamamanın ya da kaşa bir herhangi bir işlem yapmamanın nasıl göründüğünü göstermek istiyorum. Görüntü bu. E, bence bir mahsuru yok. Bence, bence şu an e, bir kötü bir görüntü yok. Sadece eksik bir görüntü var. Bu eksik görüntüyü nasıl kapatabiliriz? Onunla başlayacağız. E, kaşımıza uygun renkteki far, kalem ya da e, renkli maskara ile bunu kapatabiliriz. Ben size birkaç tane örnek getirdim şimdi. Kaş ürünü olarak önce kalemlerimiz var. Benim elimde Golden Rose'un üç yüz dokuz rengi kaş kalemi var. Benim kaşıma ve saçıma uygun renkte bir kalem. E, elimde markasını tahminle bulabileceğim, bu galiba Rimmel London. Aynen. Şöyle yandan yansımasını görebiliyorum sadece. O kadar eski. Rimmel London'ın Brow This Way e, sıfır iki Medium olan rengi var. Yani ben saçımla doğru orantıdaki kaş rengime göre ürünler seçmişim. Bu tamamen kaş farı olarak e, geçen, kaş farı ve pomada olarak geçenlerden. E, tabii bunu uygulamak için aplikatörü var. E, şöyle göstereyim. Bir tarafı fırça, bir tarafı işte kaş bıdı bıdısı şeklinde. Bir tane elimde size örnek gösterebileceğim şeffaf kaş maskarası var Farmasi'nin. Ee, bunun bir rengi yok. Bu direkt şeffaf. Sadece sabitlemek için ya da şekil vermek için. Ee, elimde Benefit'in Gimme Brow'un renkli kaş jeli var. Kaş maskarası var. Ee, bunu göstereceğim. Bu biraz bitti. Dibini gördüm. Yine e, Groove Proof Brow Pencil'ı var Benefit'in. Neyse. Elimizde bu var. Yine kendinden aplikatörü olan bir kaş kalemi. Asansörlü bir kaş kalemi. Niye takıyorsam? Bir de benim ilk kaş farım. Aslında normal bir farı. Kendi kaşımın rengine uygun olduğu için kullandığım Avon'un bir e, farı bu. Earth diye. Bunu da ben kaş farı olarak kullanıyorum.
Şimdi size e, kaş farıyla kaş e, kalemi arasındaki hem farkı göstereceğim hem de biraz konuşacağız. Şimdi öncelikle bana e, doğal kaş doldurma ile alakalı soru sorulmuş. Hemen doğal bir kaş doldurma örneği göstereyim size. Sağ tarafıma mı göstereyim? Sol tarafıma göstereyim. Sol kaşımı daha çok seviyorum. E, elimde iki tane kalem var. Biri pahalı, e, abartı fiyatlı, biri uygun fiyatlı bir kalem. E, özel bir gün olmadıkça ya da böyle full artı full bir makyaj yapmadıkça bu kalemi tercih etmiyorum. Çünkü e, şöyle elimin üstünde göstermek isterim ki şöyle şuraya aslında böyle elimin üstünde gayet normal duruyor olmasına rağmen kaşıma en ufak bir e, sürme yaptığım zaman çok fazla bir e, renk veriyor. Onu dağıtması da bu arkasındaki fıtı fıtıyla çok zor oluyor. O yüzden bunu çok kullanmayı tercih etmiyorum günlük makyajda. Ama şöyle e, kaşımın şu orta kısmını bu arkadaşla doldurabilirim. Size şöyle göstereyim hemen uygulamalı. Bu gerçekten hani bir kaş kalemi. Ve bu arkasındakiyle de çok rahat yapabilirsiniz. Seyahat çantanıza yani fıtı fıtıyla çok güzel düzeltebilirsiniz. Bu tam böyle e, aparat, yani kaşım için ayrı iki tane üç tane ürün çantama sokmamı gerektirmeyecek bir aparat. E, böyle bir şey tercih edebilirsiniz sıfırdan bir makyaj e, çantası oluştururken kaş ürünü olarak. Geldik diğer kaş kalemine. Bu arkadaşımız var. Golden Rose'un yine e, üç yüz dokuz rengi. Bayağı bildiğiniz kaş kalemi diye geçiyor. Bunun da e, böyle bir fıtı fıtısı var. Yani fıtı fıtı dediğim aplikatörü. Böyle bir aplikatörü var. Ben genelde bunu tercih ediyorum günlük makyajda. Hatta buradan sonra da dışarı çıkacağım. Motor geçti. Dışarı çıkmadan önce makyajımı yaptım. Kaşımı da sizle beraber doldurmak istiyorum. Şimdi doğal kaş dolumunu yapalım kalemle beraber. Ee, gördüğünüz gibi benim kaşımın orta kısmı gayet sık. Ee, uç kısmı biraz daha seyrek ve e, başladığı göz pınarıma yakın olan kısmı da daha seyrek. Şimdi ben yüzüme ve kaş şeklime göre bir doldurma yapmak zorundayım. Kaş şeklim yukarı e, böyle bir üçgenimsi bir hava veriyorken, hani daha sivri bir hava veriyorken ben bunu yuvarlayamam, şakağıma kadar çekemem vesaire. E, saç rengimle de orantılı bir kaş rengim olduğu için şimdi doğal ve hani varla yok arası bir kaş doldurma olması için öncelikle bu göz pınarımdan olan kısmın eksik yerlerini bulmaya çalışıyorum. Şöyle şunun ucuyla göstereyim eksik yerlerini. Şimdi benim kaşımın doldurulması gereken yerleri önce şurası. Şu kısımda bir eksiklik var. Şurasındaki e, Kaş kıllarım seyrek. Bunları biraz belirginleştirmem gerekiyor. Normalde doğal kaş yaparken, günlük bir kaş doldurma yaparken bu orta kısmına hiç dokunmuyorum. Ee, sadece şu hattımı belli edecek şekilde buraya bir doldurma yapıyorum ve ucunu belli ediyorum. Zaten fırçayla ya da aplikatörle taradığınız zaman da o kendi şeklini alıyor. Benim burada dikkat etmem gereken kısım asla ama asla kaşımın şeklinin dışına çıkmamak. Abartı bir kaş dolumu yapmamak. Ve rengini şaşırmamak. Şimdi ben kaşımı aslında doldurdum. Şu an kalemle doldurdum ve göze kötü görünüyor olabilir. Hemen bir aplikatör yardımıyla e, boyadığım kısımları dağıtmam gerekiyor ki doğal bir görünüm olsun. Hemen yukarı yukarı tarayarak ve bu aşağı kısmını aşağı aşağı tarayarak eksik bir yer kaldı mı diye bakmam gerekiyor. Bu tarafından hemen şöyle göstereyim. Şu tarafından aşırı memnunum şu an. Gayet doğal görünüyor. Sanki kıllarını boyamışım gibi duruyor ama aslında kılların altını boyuyorum. Ve asla keskin o Hollywood makyajlarında olan keskin göz, e, kaş şeylerinden yapmıyorum. Biraz daha doğal olması gerekiyor. Çünkü sadece kaşımı belirginleştirmek istiyorum. Doğaldan kastımız bu. Ve e, bu kısmının altını doldurmuşum. Gördüğünüz gibi üstü kaldı. Arada tararsanız, tükürdüm. Arada tararsanız çok daha doğal bir görünüm elde edersiniz. Hemen elimle kaşımı şöyle aşağı doğru çekip şu üst hattını belli edecek şekilde biraz değdiriyorum. Ve tekrar tarayarak bu bıdı bıdıyı düzeltiyorum. Şimdi kaşımı kalemle ya da bir farla, bir pomatla, kaş pomadıyla doldurduğum için renkli bir e, sabitleme jeli istemiyorum. Renkli bir sabitleme kaş maskarası istemiyorum. O yüzden şeffaf olanı ve dışarı çıkacağım için, yani evin içinde kendimi iyi hissetmek için makyaj yaptığım zaman ya da kapalı bir ortama gittiğim zaman kaşınızın şekline ve e, tüylerinizin e, dik duruşuna göre diyeyim. Benim şu an öyle bir ihtiyacım yok. Benim normalde de kaşım asla aşağı inmez, yukarı çıkmaz, biri Anya'ya biri Konya'ya bakmaz. Ben sadece biraz daha kendimi e, bunu da yapmış olmak için yapıyorum. Şeffaf kaş maskarasını önce yukarı doğru tarıyorum.
Bütün tüylerimi, kıllarımı artık neyse. Sonra şöyle üstünden hafif geçerek onlara şekil veriyorum ve daha düzgün bir görünüm oluyor işte. Sağda hiçbir kaşımda hiçbir işlem yokken makyajla nasıl durduğunu göstereyim size. Hemen şöyle defterimden beraber. Şimdi bu tarafımda makyaj var ama kaşımda hiçbir ürün yok. Görüntü biraz e, sanki kaşlarım eksikmiş, dökülüyormuş gibi görünebilir. Bu tarafımda daha aşağıdaki göz makyajı ve tenimle daha uyumlu bir görüntü var. Yani ben sadece e, rimel sürdüğüm zaman kaşımı doldurmuyorum. Ama far vesaire olduğu zaman hafif bir eksiklik oluyor kaşta. E, tabii ki bunun ufak bir işlemden <laughs> geçmesi gerekiyor. Tabii burada şey de çok önemli. Kaşınızı nasıl aldırdığınız ya da kaşınıza ne gibi işlemler yaptırdığınız. Şimdi sağ tarafı da hemen e, kaş pomadıyla yapalım. Önce şey göstermek istiyorum. Renkli kaş jeliyle nasıl olduğunu. Ee, şöyle şurasına uygulayayım. Şimdi şu tarafını görüyorsunuz. Renkli kaş jeli aslında e, çok daha günlük ve doğal makyajlarda, e, hani no makeup makeup dediğimiz makyajlarda tercih edilebilecek bir şey. Çünkü e, herhangi bir işlem olmadığı için kaşlarınız hem kalkık hem düzgün hem de hafif renkli görünür. E, ben bunu sadece rimel sürdüğüm zaman ya da sadece eyeliner çekip rimel sürüp tenime hiçbir şey sürmediğim zaman bunu böyle kaşıma fıtı fıtı yapıp çıkıyorum. Bu onun için çok güzel bir şey. Ama tabii bitti. Yeni almak gerekiyor. Hemen kaş pomadıyla, şurası daha jel gibi olan kısmıyla ve daha e, toz ürün olan kısmıyla hemen bu tarafı da doldurayım. Yine dediğim gibi aynı şekilde e, eksikliklerini görüyorum. Neresinde seyreklik var, neresinde fazlalık var. Şu şimdi iki kaşım asla bir değil. Tekrar söylüyorum, vücudunuzun hiçbir yeri hiçbir yerinizle aynı değil. O yüzden çektiğiniz eyeliner, sürdüğünüz bronzer, e, dudağı, alt dudağınızla üst dudağınız arasındaki fark, bunlar olur. O yüzden sürdüğünüz hiçbir şey aynı olmayabilir. O yüzden bu tarafımla bu tarafım aynı değil. Bundan dolayı şu an telefonla aranıyorum. Bundan dolayı e, bu tarafa daha farklı bir işlem yapacağım. Gördüğüm gibi bu kaşımın bu tarafı daha sıkken bu kaşımın bu tarafı daha sık. Burası daha boş, burası seyrek, e, burası normal ama sadece şu altta bir boşluk var. Hemen kaş pomadımı daha jel gibi olan kısmını alıyorum. Biraz toza batırıyorum. Elimde hafif inceltip hemen doldurma işlemine geçiyorum. Sadece değdiriyorum. Şu an üstünde bir e, ürün olduğu için biraz daha zor.
Buraya hiç dokunmuyorum bile. Sadece bu tarafını. Buraya hiç dokunmuyorum. Bu tarafına geçiyorum ve bu tarafından fırçamın kalanını sürüp bütün bir görüntü yaratıyorum. Yani aslında burayla buranın arasındaki uyumu sağlıyorum. Şimdi hemen kaşımın üst kısmına geçiyorum. Dolduruyorum ve aşağı doğru çekiyorum. Ve bitti. Bu kadar. Ee, hemen aplikatörüyle kullandığım boyaları dağıtıyorum. Bakıyorum nerede eksik var. Yine gördüğünüz gibi şu tarafta bir eksiklik var hafif. Ee, hemen orayı da yine jel kısmıyla şöyle şöyle yapıyorum. Dolduruyorum. Ve tarıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi kalem daha koyu kaldı. Ee, buradaki far daha açık kaldı. Ona göre ürünlerinizi seçebilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi bence kalem daha doğal durdu. Dağıttıktan sonra far biraz daha yapılı oldu. Şimdi hemen ben buradan dışa çıkacağım için üstünü hemen şu kalemle biraz daha geçip şöyle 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 yapıp dağıtıp, ay yanlış. Bunu size sonra <laughs> gösterecektim. Hemen şöyle tarayıp düzeltiyorum ve şeffaf kaş maskaramı uyguluyorum ve benim kaşlarla alakalı bütün işlemim bitmiş oluyor. Hemen şöyle şöyle yön veriyorum. Bitti. Kalem daha doğal duruyor. Kaş farı veya kaş pomadı daha bu Hollywood style dediğimiz makyaj e, şekline bürünüyor. Şimdi dikkat etmeniz gereken kaşınızı nasıl aldırdınız, e, kaşınıza nasıl bir şekil verdiniz ve o şeklin dışına çıkmadan boyamanız. Eğer kaşınızda e, bir dövme işlemi varsa ekstra bir kaş boyamaya hiç gerek yok. İşte o kıl tekniği bilmem ne falan. E, benim hiç ihtiyacım olmadı. Ben kaşlarımdan hep memnundum. E, bu arada bakmayın, benim böyle hani ergenlik dönemimde böyle iki parmak kaşım vardı. Bir kere alındı ve alındığından beri kaşımın şekli hiç değişmedi. Sağ kaşımla sol kaşım arasında kesinlikle çok büyük fark var. Çünkü sol kaşımın e, bu uç kısmı bu taraftaki gibi uzun değil. E, döküldü ve küstü. Çünkü on dört on beş yaşlarında kaşımda piercing vardı. E, ergenlik döneminde yaptıracağınız dövme ve piercingler vücudunuzda böyle kalıcı işlemlere, kalıcı problemlere yol açabilir. Hani ben ettim, siz etmeyin. E, bu tarafında bir piercingim vardı. Piercingi beş sene kadar taktım, sonra sıkıldım, çıkardım. Ama e, piercingin olduğu dönemde orada kaş uzaması olmadı. Normalde buraya kadar gelen sağ tarafımda buraya kadar gelen kaşım sol tarafımda yarısında duruyor. O yüzden ben onu genelde böyle bir işlemle aşağı kadar uzatıyorum.
Daha doğal bir görünüm olsun diye. Böyle şeyler olabilir. Bir de çok uzun zamandır kaş e, pomadı veya farı kullanmıyordum. Şu an daha çok hoşuma gitti. Böyle uzun bir sürede kaş farı kullanacağım büyük ihtimalle. E, elim hangisine giderse benim elimdeki ürünler bu şekilde. İki tane kaş farım var. Aslında biri normal far. Bunu far olarak da kullanıyorum. Kaş farı olarak da kullanıyorum. Far her zaman kaş renginizi biraz daha açık gösterir. Çok koyu bir far kullanmıyorsanız. Bir de saç ve kaş rengine çok dikkat etmek gerekiyor. Ee, saçınız çok açık renkse kaşlarınız Borussia Dortmund forması gibi olmamalı. Yani hani onun uyumuna <laughs> dikkat edin boyattığınız zaman. Ben kaşlarımı hiç boyatmadım. Kaşlarıma hiçbir dövme işlemi, laminasyon işlemi yaptırmadım ki bana bu çok soruluyor. Kaşında dövme mi var diye. Hayır, yok. Ee, kendi kaşım, kendi kılım. Ee, sağ olsun kaş, kirpik bakımından biraz e, şanslı olan insanlardanım. Ee, benim tavsiyem aslında kaş farı almanıza gerek var mı? Yok. Benim gibi normal böyle herhangi kahverengi tonlarda olan bir far paletinizi normal far fırçasıyla, bu eyeliner fırçalarıyla oradan aldığınız kaşınıza uygun olan farı sürüp üstüne sabitlemek için bir maskara, şeffaf bir kar, kaş maskarası sürüp tarama aplikatörü olarak da ben genelde bitmiş olan rimellerimin e, rimel fırçalarını, aplikatörlerini kullanıyorum. Bunlar da çok güzel kaş tarıyor. Böyle ucunu kıvırıyorum. Sonra bu şekilde kaşlarımı tarıyorum. Ee, siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ama yok ben illa bir şey alayım derseniz böyle ikili pomatlar var. Bunların içinden kendi aplikatörleri de çıkıyor. Seyahat için çok uygun oluyor. At çantanı bunu böyle git gibi. Ee, kaş kalemleri olabilir. Uygun fiyatlı, ucuz ya da pahalı hiç fark etmez. Pahalısı da uygunu da aynı işlem yapıyor. Sadece pahalısı biraz daha kalıcıdır. Rengini bir daha iyi veriyordur vesaire. Hani onları artık deneye yanıla alabilirsiniz. Benim tavsiyem e, bir tane kaş kalemi, bir tane de kaş pomadı. Hani detaylı bir çanta yapacaksınız. Yeter de artar bile. E, kaş laminasyonu diye bir olay var. Hiç denemedim, hiç yaptırmadım. Eğer hani biz de yaptırmak istiyoruz, sen bir dene bakalım, senin başına bir şey gelmezse biz de yaptırırız derseniz ben yaptırırım seve seve. Ee, onun dışında da başka diyebileceğim hiçbir şey yok. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hep de soruyordunuz kaşını nasıl dolduruyorsun, kaşın nasıl bu kadar düzgün diye. Böyle normal kendi kaşım üstüne sadece e, far ya da kalem sürüyorum. Bitiyor gidiyor. O yüzden siz de yapabilirsiniz. Çok basit, çok kolay. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın. Bir sonraki video dudak videosu olur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kaşlarınıza düzgün bakın. Bay bay.